Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok ilginç map göstereceğim size. Az önce girdiğip oynadığımız map ve sizin izleyeceğiniz map. S T W'deki silahların normal Battle Royale'e eklenmesi. Yani bu dosyalarda olan bir şey. Ben de S T W yüklü değil ama silahları görebiliyorum. Yani demek ki ileride gelebilir. Bilmiyorum yani gelmesi çok saçma, zaten silahların damage'ini birazdan göreceksiniz. Eğer ki map'in kodunu istiyorsanız arkadaşlar, map'in kodu Discord'umda şu anda paylaştım. Discord'uma gelmeniz gerekiyor. Eğer ki Discord'uma gelmek istemiyorsanız Discord'da gelip kodu alıp geri çıkabilirsiniz. Yani diyeceklerim bu kadar. Videoya geçmeden önce de mağazaya gelip destekle bölümüne U N H yazarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Burada yok yazmasın, U N H yazsın. Beni desteklemiş olun lütfen. Kanala abone olup like atmayı zaten çoktan yapmışsınızdır. Hemen videoya geçelim. Dediğim gibi map'in kodu Discord'umda. Daha doğrusu kırmayın, açın. S T W silahları gözüküyor millet bunu açtığında bak. Aha. Aha çıktı lan. yüz vuruyor yuh. Oha iki yüz otuz vurdu. Ne güzel lan bunlar. Bunu çok sevdim ya. Aa yanlışlıkla vurdum. Burada da farklı silahları var. Aa bu ne lan? seksen üç mü? Aa Tommy Gun. Bu ne lan? yüz iki vuruyor. Oğlum bu ne ya? Başkasının silahı. Aa bu ne? Ya az önce aldım. Bu ne? yetmiş dokuz vur. Ne oluyor lan? What? Yandın öldü. Oha oğlum nasıl silahlar bunlar? Susturuculu. Bu normal galiba. Bakayım. Bu ne? otuz. Ha, bu zaten vardı oyunda normalde de. Bu ne? Oğlum bu silahlar ne kadar güçlü. Bunlarla bir map yapsam aslında çok iyi tutar ha.
Bu normalde de var zaten. Bunu geçtim. Bu ne? doksan altı vuruyor bir tane body'ye. Şaka mı oğlum bu silahlar? Cidden aşırı güzel silahlar ya. Bu ne? Ana tactical. üç yüz elli mi? Aa bak bu daha güzel. Gel gel. Öldürüyor lan direkt. Şakası yok bu silahların ha. Aa eski yer lan Fortnite'daki. Oha çok da vuruyor bak. Yok lan nerede elimdeki silah bu? O ne? Oha. Yuh. Burada neler var? Bunlar tabancalar. Burada güzel tabanca var. Aa bu tabancayı biliyorum lan. Oğlum bunlarla güzel map yapılır ya. Neye öldün lan sen? yüz yirmi dört ne lan, şakası yok harbi silahların. Bu da mı güzel? Ha bunu derdim ya sen üzerinde. Şuna bak kaç vuruyor. Aa bu silah sekiyor lan bak. <laughs> Seni vurdum mu? Çok güzel. <laughs> Gel bir şey deneyelim. Şimdi sen şurada dur tamam mı? Gel tam burada olduğum yere geç. Tam buraya tamam mı?
<laughs> Çok güzel harbi. Aa, roketleri de açmışım ben. Gel gel roketlere bak. Bu roket sanki toplanıyordu. Sonra bir bırakıyordun yok ediyordu. Evet. Oha. Bu ne? Bunu mu kullanayım? Ne? Yanına sıksam bile ölüyordur yani bunda. Çok güzel lan. Harbi deli zevkli ya. Başka ne var? Şunu deneyelim. Oğlum rastgele değiyor, ölüyorsun sen. Bunlar zaten oyundan olan normal silahlar. Bunlara hiç bakmaya gerek bile yok. Bunların hepsini biliyoruz. Bilmediğimiz ne var başka burada? Hepsini biliyoruz. M K'sı, M K'sı. Bunları ben bıraktım. Ne oldu? Obsidian V altı fırlatıcısı. Bu ne lan? <laughs> Çok güzel silahlar var ya. Arkadaşlar arkadaşınızla girip burada bu map, bu silahlarla V S atabilirsiniz. Normal galiba. Bu ne? Burada başka zaten bilmediğim silah ve tanıtmadığım galiba bir bu kaldı. Hadi Rocket Ride. Roketlendik. Öldüm ve silahım bozuldu niyeyse.
Bu tabanca çok güzelmiş ya. Aa, pompalı. Aa, eski pompalı. altmış dokuz. Bu ne? Gözü pek tüfek. E, spas bu. Az önce sana bununla vurdum yanlışlıkla zaten. Böyle bir döndüm bir vurdum öldün. Bu duvar arkasında vuruyordu galiba. Deniyorum. Oha. Yani harbi değişmiş. Ve bu arada arkadaşlar markette U N kodunu kullanmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatayım ben size. Adanın kodu ekranda yazıyordur zaten. Üstte de yazıyor. yüz beş. İnanılmaz. Çok hoşuma gitti bu. Ya body atıyorum, bacağına vuruyorum, gene öldürüyor bu silahlar. Neyse arkadaşlar bu video burada bitsin. Eğer ki bu map'le ilgili düşünceleriniz varsa veya yapmamı istediğiniz şeyler varsa söyleyebilirsiniz. Hafıza teşekkür ediyorum bu silahlar üzerinde kullandığım için. Ve son bir kez de bunda bir tane doksan bir doksan bir doksan bir şaka gibi silahlar yani cidden. Videoyu burada bitiriyorum. Markette örnek kodunu kullanmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve Discord'uma lütfen katılmayı unutmayın. Açıklama linkinde Discord'um mevcut. Bay bay. Daha doğrusu eğer ki atmadıysam bu map'in kodu Discord'umda var. Discord'uma gelerek map'in kodunu alabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Vur lan bir tane, sen vur bana bir tane. Yapıştır. Ne oldu? Onu mu denememi istiyorsun? Bununla mı öldüreyim seni? Ana! Ha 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 diye bir ses çıktı az önce. elli iki mi? Vur. Vur beni. Bitsin video. Map'in kodu Discord'umda arkadaşlar. Discord'uma gelip kodu almayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.